Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Serdar, şike sürecinden bahsediyorduk.
İnsan işte hani 80'lerden bu yana gelen şike süreciyle ilgili hep konuştuk, konuştuk. İşte Kemalettin dediğin gibi <clears throat> açıklama yaptı.
Evet.
Daha önce de Malatyasporlu futbolcular Galatasaray'dan araba aldığını söyledi.
Evet. 8-0'lık maç için diyorsun.
8-0'lık Galatasaray Ankaragücü'nü yenerken Beşiktaş da aynı sezon İnönü'de Gençler Birliği'yle maç yaptı.
Evet. Evet.
O maçta yanlış hatırlamıyorsam 17. dakikada Beşiktaşlı futbolcu kırmızı kart gördü.
Galatasaray'ın avaraja ihtiyacı vardı. Avaraja ihtiyacı vardı.
Galatasaray'ın o maçta averaja ihtiyacı yoktu. Şimdi futbol severlerin şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Galatasaray Ankaragücü maçında belki çoğu futbol sever 8-0'lık sonuca çok şaşırır kalır.
Hı hı. Evet.
Peki madem doğruları konuşacağız, biz onunla yükümlüyüz. Hiçbir şeyden çekinmiyoruz.
Kesinlikle. Bizim programımızda
Galatasaray Ankaragücü'nü 8-0 yendiği sezonda,
evet.
Ali Sami Yen de 8-0 yendiği sezonda Ankaragücü Beşiktaş, Ankara'da 19 Mayıs Stadyumundaki Ankaragücü Beşiktaş maçı kaç kaç bitti bilen var mı?
Ya şu an hatırlamıyorum ama
6-0 Beşiktaş kazandı o maçı.
öyle mi?
Yani Galatasaray Ali Sami Yen'de 8 atıyordu Ankaragücü'ne. Beşiktaş deplasmanda o zaman 6 tane gol attı.
Bir de deplasman maçı üstelik.
Esas sorgulanması gereken ne biliyor musunuz? Yani madem cin fikirli, yani şeytanın avukatlığını yapıyoruz ya. Ankaragücü o sezon 6, 8, 6, 3-4 maçta 6 tane gol yedi.
Hı hı.
O maçın oyuncuları Ankaragücü'nde o zaman forma giyen Sinan, Engin, Fikret. Neden Galatasaray maçında oynamadı? Yani şeytanın avukatlığı madem, eski Beşiktaşlı Sinan Engin, Fikret, bu gibi oyuncular, Ziya. Şimdi birine çamur atmak o kadar kolay ki. Ya bu futbolcular hepsi o kadar temiz insanlardır ki Sinan'dır, Fikret'tir, Ziya'dır. Bunlar iyi futbol adamlarıdır. Ama bir kulübe çamur atarken biraz düşünmek lazım. Ankaragücü Galatasaray, Galatasaray Ankaragücü maçında Zalat 8 gol yemiş. Hayır efendim, 8 gol yemedi Zalat. Zalat 5 gol yedi. İlk yarı 5-0 bitti. İkinci yarıda kaleye ya Adil ya da Arif geçti. Futbol severler arşivlerden bir daha baksınlar.
Peki kaleci değişikliği niye oldu? Sakatlık mı oldu? Ben tam hatırlayamadım ama.
Şimdi <laughs> 5 tane, şimdi 5 gol yemiş bir kaleciden bahsediyorsunuz.
<laughs> İlginç değil mi?
Ya ben şimdi biraz daha iyi niyetli düşünmek istiyorum. Yani futbolumuzda bunlar olmadı demeye getiriyorum.
Doğru. Tabii.
Kötüyü düşünmeyelim. Tamam, şeytanın avukatlığını kimi zaman yapacağız ama ben o maçı ama gerçekten defalarca da seyrettim.
Doğru söylüyorsun.
Zalat'ın yediği 5 golden bir tanesi hatalı. Sadece bir tanesi hatalı.
Doğru.
Ama Galatasaray'ın 91, 89, 90 ya da 90-91 sezonunda da Malatyasporlu oyunculardan hani biz Beşiktaş'ta berabere kalırken Galatasaray kulübü bize Murat 131 yolladı diyor. Ya ne güzel söylüyorsun ya. E bindin arabaya. Niye bindin o zaman? Amortisman süresini doldurdun. 30 sene sonra 89, 88, 89 kaç sene geçmiş aradan? 23 sene geçmiş. 23 senede sen hiçbir şekilde bunu nasıl izah edemedin? Nasıl açıklayamadın?
Keselim. Ben sinirlerim bozuldu. Sinek geliyor ya, <laughs> burnuma kondu. Abi bu ne?
Seni çek o zaman ama seni çekmez o zaman.
Sinek burnuma konuyor. Şuna bak, sineğe bak ya. Defol git.
Yalnız yapışkan o ya.
Abi burnuma <laughs> geliyor konuyor. O an yani bana yakın çekim yapsam burnumda sinek var. Çok pardon, çok özür.
Tekrar başlayalım.
Şey.